Gerçekten ayrımcı ve eşit olmayan bir yasa karşımızdaydı. Neden çok çok önemli? Çünkü yıllardır bu yasa bekleniyordu ve Türkiye'de çökmüş olan yargı sisteminden dolayı adil olmayan yargılanmalarla yüz binlerce insan cezaevindeydi ve bu insanlar yıllardır bu yasanın çıkmasını bekliyordu. Milyonlarca mahpus jetonu bu yasanın çıkmasını bekliyordu ve son derece hayatiydi. Biz ne zaman cezaevine gitsek insanlar kendilerine yapılan ihlallerden önce bize infaz yasası ne zaman çıkacak diye soruyordu. Her koğuşta bu soru ilk soru olarak bize geliyordu ve sonunda koronavirüs salgını dolayısıyla rafta tutulan infaz yasası getirildi ve görüşmeye başladık ve maalesef dün gece yasa AK Parti MHP oylarıyla kabul edildi ve maalesef şu anda Cumhurbaşkanı'na gelecek, onun da onaylayacağı belki zaten saray isteğiyle bu yasa geçti. AK Parti vekilleri kendi vicdanlarıyla, iradeleriyle bu yasaya evet demedi. Zaten bir vicdan kalmamış. Barda insaf ve merhamet duygusu da kaldı. Çünkü düşünün, komisyon ve genel kurulda belki binlerce defa bu vekillere insaftan, vicdandan, merhametten, annelerden, babalardan, çocuklardan, mazlumiyetten bahsedildi. Bu yasanın olamayacağından, kabul edilebilirliğinin olmadığından tüm vicdanımızla onlara seslendik ve bundan sonra vebali onların sırtında kalacağını, günahın bizden gideceğini tüm samimiyetimizle onlara söylemeye çalıştık. Ama karşımızda katı duvarla insanların kalpleri gerçekten çok katılaşmış durumdaydı ve iradeleriyle karar veremiyorlardı. Evet, yasalaşmış olabilir ama bu kamuoyunun kabul edeceği anlamına gelmiyor. Anayasa Mahkemesi'nin kabul edeceği anlamına gelmiyor. Çünkü çok açık bir şekilde anayasanın eşitlik ilkesine, 10. maddesine aykırı bir infaz düzenleme yasası olarak geçirildi ama aslında bir af yasasının 360 vekil toplantı sayısı olması gerekiyordu. Biz bunu en başta söylemiştik ama AK Parti MHP sayısal çok bu itirazımızın da yendi maalesef. Ama anayasaya apaçık aykırı. Bunu bakın tüm saygın hukukçular söylüyor. Sami Selçuk'u söylüyor, İzzet Gözgenç söylüyor, Adem Şükrü Eri söylüyor. Bunlar Türkiye'nin çok saygın hukukçuları. Bu yasa Kesinlikle uygun değil. Bir genel af olmadı diyor Sami Selçuk Hoca. Diğer iki hocamız kesinlikle bu yasanın komisyonlara geri gönderilmesi lazım diyor ve biz de muhalefet olarak bu ayrımcı, adil, eşit olmayan, hatta koronavirüs salgını sırasında insanların yaşam hakkını siyasi görüşlerine göre ayırt eden, daha da ileri giderek riskli gruplarda bile ayrımcılığa eden, çocuklu anneleri, yaşlı hasta kişilerde bile bir takım işte evde infaz veya da denetimli serbestlik gibi indirimlere bırakmayan bu insafsız yasayı kesinlikle kabul etmiyoruz. Bu yasanın dönmesi gerekiyor.
Vekilim şöyle diyebilir miyiz? Mahkum yakınları bekliyorlar. Dün gece Meclis Başkanı, Adalet Bakanı ve milletvekillerince bir tiyatro oynandı diyebilir miyiz? Görünürde bir yasama faaliyeti yapılıyor gibiydi. Ama hazırlanmış. Öncesinde Cumhurbaşkanlığı'nın onayından geçmiş. Zaten o halden sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin elinde olan olması gereken yasama yetkisini zaten külliyen Cumhurbaşkanı'nın üzerinden yürütüldüğünü görüyoruz. Ama şöyle bir sıkıntı var. Dünyayı saran bir koronavirüs var. Kapasite son 3 yıldır inanılmaz bir şekilde, yani 100 bin olması gereken kapasite 250 bin mahkumun, mağdurun içeride olmasıyla ve bunların içerisine baktığımız zaman Osman Kavala gibi, Selahattin Demirtaş gibi, Ahmet Altan gibi düşünce suçluları diyebileceğimiz kişiler de kapsamın dışında tutulmuş durumda ve tehdit çok yüksek. Yani siz çok güzel ifade ettiniz. Biz burada kendimizi korumaya çalışıyoruz maskelerimizde. O insanlar içeride ne yapacaklar, nasıl koruyacaklar? Onların hakları da bizim üzerimizde diye ifade ettiniz zaten bunu.
Tabii bize bakın, yasa geçti ama vicdanlar kabul etmedi. Bakın çok size söyleyeyim. Bu yasayı vicdanlar kabul etmedi. Çoğunluğu oylarıyla geçti ama yasa ayrımcı. Yaşam hakkını ihlal eden büyük bir virüs salgını büyüyerek de var. Bakın bu çok tehlikeli. Bir aydır biliyorsunuz benim çırpınışlarımı. Cezaevlerinden vaka ve ölüm haberleri veren bir milletvekiliyim ve Adalet Bakanlığı bunları gizlemekle, benim hakkında soruşturma açmakla meşgul biliyorsunuz. Ve en son Adalet Bakanı bu konuda açıklama yaptı. İşte vaka ve ölüm sayılarını söyledi. Şimdi büyük bir tehlikeyle karşı karşıyayız. Her kesimden insan cezaevinde ve yaşam hakkı ihlali var. Bakın bütün insanların yaşam hakkı en değerli hakkıdır. Bunun üstünde bir hak olamaz. Herhangi bir siyasi kaygı hiçbir insanın yaşam hakkından üstün değildir. Çok net bakalım. Yani bu insanlar yarın bir gün bu tıkıldıkları kapalı koğuşlarda, kutularda Yarın öbür gün çaresiz bir şekilde salgın hastalıklarda ölürlerse bunun hesap bereketi tek bir Allah'ın kulu yoktur bu ülke. Bakın bunun hesabı çok çok ağırdır. Ve hele ki bu ülkenin sembol şahsiyetleri, milyonları sevgilisi insanlar cezaevlerindedir. Selahattin Demirtaş bunun başkanı adayı olmuş, tansiyon ve solunum problemleri olan çok önemli, değerli bir şahsiyet, bir Ahmet Altan yine aynı şekilde 70 yaşında bu ülkenin en önemli düşünürü Osman Kavala bu ülkenin en ileri gelen sivil toplumcusu. Mümtazer Türköne yine bu ülkenin en önemli bilim insanlarından birisi ve onlar gibi binlerce akademisyen ve çok değerli doktorlar, mühendisler ve gerçekten mesleğini de bir tarafa bırakıyoruz. Sonuçta insanlar var içeride. Büyük bir salgın bu insanları tehdit ediyor. Her insanın canı bizim için son derece değerlidir. Yaşam hakkı kutsaldır. Ve bu insanlar şu anda bakın kendilerini kurban gibi hissediyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Yani bir tehlike var. O yüzden bu yasa getirildi. Düşünün, yıllardır bu yasa getirilmiyordu ki. Vardır insanlar bu yasayı bekliyordu. Bu tehlikeden dolayı şu anda apar topar bu yasa getirildi. Peki o zaman içeriden adam mı seçiyorsunuz? Bu 300 bin kişi arasından 90 bin tane adam seçtim. Ben geri kalanını ölüme mahkum ediyorum. Kurban ediyorum. Onlar ölsün gitsin demektir. Ve bu duygu hem mahpus yakınlarında hem de mahpuslarda gerçekten kalıcı travmalar oluşturacaktır. Psikolojik çöküntüler, intiharlar, immün sistemin çöktüğünden dolayı kanserler ve benzeri son derece sıkıntılı bir sürece girdiğimizi ben en başta bir doktor ve insan hakları savunucusu olarak görüyorum. Çünkü bu yasa son 2 yılın en önemli yasasıydı. Bakın 70 maddelik bir yasaydı. Çok uzun komisyon görüşmeleriyle, çok uzun genel kurul görüşmeleri sonrasında günlerce, saatlerce tartışarak kabul edildi ve gerçekten çok çok önemli bir yasaydı. Milyonları ilgilendiriyordu ve sonunda çok hatalı, vicdanları sızlatan bir sonuç çıktı ortaya. Üçüncü suçluları hele büyük bir hasım olarak görülüyordu. Biz birçok konuda pazarlık da yaptık. Bakın iktidar yetkililerine son dakikaya kadar pazarlık da yaptık. Onlara dedik ki bakın en azından riskli grupları dahil edin. Çocuklu kadınları, hasta yaşlı insanları ceza indiriminden mahrum bırakmayın dedik. Gelin de burada en azından anlaşalım. Bakın bu tür pazarlıkları da son saniyeye kadar yaptık. Ama bize ne diyorlardı biliyor musunuz?
Hayır, terör suçu varsa akan sularını orada hiçbir şey yapamaz. Bu ne demek ki? Saraydan geldiği apaçık belli olan bir epik uygulanması demek. Bu vicdanların olmadığını gösteriyor. Bu başka bir anlamı yoktur bakın. Çok nettir çünkü bakın sıradan insanları söylemiyorsunuz. Hasta, yaşlı, riskli gruptaki insanları hey ki bir koronavirüs gibi korkunç bir salgın ortamında hatırlatıyorsunuz ama insafsızca, zalimce size yine hayır diyorlar. Bu gerçekten çok çok üzücü.
Peki şimdi bundan sonraki süreç nasıl işleyecek? Şunu da ifade edelim isterseniz. Terör içini boşalttılar. Yani silahlı terör örgütü dediğimiz zaman aklımıza gelen ne? Şu an mantı yapmış, çiğ köfte yapmış, yardım etmiş, hamile, çocuklu kadınları da almalarından görüyoruz ki burada bir silahlı terör örgütü yok. Sadece bir aidiyet problemi var ve ciddi bir ayrımcılıkla karşı karşıyayız. Şu an CHP'nin tavrı ne olmalı ve ne bekleniyor? Önümüzdeki günlerde biz ne bekliyoruz?
Efendim maalesef terörle mücadele kanunu biliyorsunuz işkenceyi terör olarak kabul ediyoruz. Kusmayı terör olarak kabul ediyoruz. İnsanların en basit legal davranışlarını terör olarak kabul ediyor. Problem orada aslında. O yüzden biz mecliste AK Parti vekilleri açıkça hatırlat. Bakın yarın gün değişir, devran döner. Bu yasa sizi vurur. Bakın çünkü o zaman siz birilerinin muhalifi olursunuz ve önceden söylediğiniz sözler dolayısıyla bu sefer siz terörist ilan edersiniz. Gelin bu yanlışı devam ettirmeyin. Ben muhalifimi terörist ilan edeyim, onu zindanların dibine atayım ve böylece mutlu olayım, huzurlu olayım düşüncesi size bir istikbal getirmez dedik. Şu anda biliyorsunuz barış diyen insanlar, hani Kürt meselesi barışla çözülür diyen on binlerce insan cezaevinde şu an. Türk siyasetçiler cezaevinde, binlerce HDP siyasetçisi cezaevinde şu anda. Söyledikleri sadece bu işin çözümü barışla olur, konuşarak olur, masayla olur. Bunları demişler. Bakın bunlar büyük suçlar olarak kabul edilmiş. Yine bakıyorsunuz insanların bir bankaya para yatırması örgüte yardım olarak değerlendirilmiş. İşte bir pasta börek yapıp kermese götürmesi yardım olarak değerlendirilmiş. Herhangi bir kurumdan alışveriş yapması, bir lokantada alışveriş yapması falan şirkette bağış bakanlığı da değerlendirilmiş. Bir bankadan kredi çekmesi yine aynı şekilde. Efendim Çocuğunu bir özel okula göndermesi, bir sendikaya üye olması, bir gazeteye abone olması gerçekten inanılmazmış. Da evrensel bu kuralların çiğneyerek mahkemelerde ağır cezalar terör fiili olarak nitelendirilmiş ve insanlar anne, baba, dedeliğe cezaevlerinde yaşlı başlı insanlar cezaevinde, hasta insanlar cezaevinde, çocuk sahibi insanlar cezaevinde ve terörist ilan edilmiş. Darbeden haberi olmayan, hiçbir şeyden haberi olmayan insanlar darbeci ilan edilmişler. Biz binlerce hikaye dinledik. Bakın elinde silah olan askerler için de bunlar geçerli. Hani hiçbir şeyden haberim yoktu. Bana emredildi, terör kalkışması var. Şuraya git dendi, ben de gittim. Evet bakın onun elinde silah da var ama bakın bu insan tek kurşun bile atmamış ama terörist ilan edilmiş. Ve hatta bir gazete okuyan kadın, bir bankaya para yatıran erkek, bunların hepsi terörist ilan edilmiş. Bir barış bildirgesine imza atan insanlar terörist ilan edilmiş. Biz bunun sonu olmadığını, bu toplumun böyle gidemeyeceğini, her iktidara gelenin bu halini terörist ilan etmesiyle bu ülkenin bir yere gidemeyeceğini hatırlattık. Yarın da adım atacağız. Yarın da AK Partililer yargılansa biz diyeceğiz ki adaletle yargılansın, zulümle yargılanmasın diyeceğiz. Bakın bunu da çok net bir şekilde söyleyeceğim. Onların da yüzüne söyledim. Ama bu devranın böyle devam etmemesi lazım. Kin, nefret, intikam duygularıyla hiçbirimizin hareket etmemesi lazım. Çünkü bu işin sonu yok. Bu topraklarda her farklı görüş de olabilecek, evet. Ama biz adalete dönmezsek, hukuka dönmezsek bizim sonumuz görünmüyor. Bu kuyunun dibi son derece karanlık. Eğer ki biz kargaşayı seçersek, bu hasımlarını yok etme tarzını seçersek bu anafordan maalesef kurtulamayacağız. Şu anda büyük bir hasretle bekleniyordu bu yasa ve insanlar bakın beni arıyorlar gerçekten. Psikolojileri çökmüş, depresyona girmiş, gerçekten çok üzgün bir şekilde arıyorlar. Gerçekten takatlerinin son haddindeydiler. O çok şeyin durumunu biliyorum. Maddi ve manevi çökmüş aileler vardı. Aile birliği bütünlüğü bozulmuş anne babalar vardı maalesef. Psikolojileri bozulmuş çocuklar vardı. Defalarca bunu mecliste hatırlattık. Elinize vicdanınıza koyun. Büyük bir yanlışa imza atıyorsunuz. Nesillerinizi mahvedecek bir yanlışa imza atıyorsunuz. Ben dün gece bakın mecliste son konuşmamda bunu tekrar söyledim. Dedim sizin anne babasınız. Anne baba mahpus insanlar var, çocuklar var. Bu çocukların psikolojileri bozuluyor ve yarın bu psikolojisi bozuk çocuklar toplum için çok büyük bir tehlike teşkil edecek. Ve bunun için meğer bir bırakacak artık bilemeyeceksiniz.
Ama insafsız cergir muhalif tüm kesimleri hasım olarak ilan ettiniz ve onlara zerre kadar bir tahliye yolu açmadınız. Bu bir marifet değildir. Bu sizin için bir zulüm değildir diye onları sürekli hatırlattık.
Peki mahkum yakınları deniyorlar. Ümit Felek'e düşüyor madem ve de onları şaşırtmanızı da rica edeceğim.
Şimdi efendim tabii mahpus yakınları son derece belki üzgün ama onlara şunu söyleyelim. Evet, her zaman gayret ki solcu başarı olmaya yok. Peygamberler de her zaman gayret etmiştir. Çoğu başarısız kalmıştır. Ama biz şunu hatırlatalım. Biz sonuçta doğru bir yolda gidiyor muyuz? Ona bakıyoruz. Biz doğru bir yolda gidiyoruz. Vicdanımızın sesini dinliyoruz. O halde bu yol yanlış bir yol değil. Ve ümit ile kesmemek lazım. Hani çok böyle üzülen, umudu kurulan, depresif duygulara giren arkadaşlarımıza hatırlatıyorum. Her şey bitmiş değil. Mücadele devam edecek. Bu yasa böyle geç. Bu yasa vicdanımın kabul edeceği bir yasa değil. Bu hastalık ortamında bu yasanın böyle uygulanmaması gerektiğini tekrar ve tekrar hatırlatacağız. Çünkü bakın iki ayrı mevzu var. Bir yasa geçti evet ama bir de koronavirüs salgını vardı. Yasa koronavirüsten önce de vardı ama bu koronavirüs durumu yaşam hakkını mindere getirdiği için biz bu konuyu ayrı bir konu olarak değerlendiriyoruz ve Anayasa Mahkemesi yolu olduğunu biliyoruz. CHP Anayasa Mahkemesi de gideceğini ilan etti. Anayasa Mahkemesi eğer ki anayasayla uyarsa Anayasanın 13 maddesi eşit maddesi ondan dolayı bozar. Anayasanın yine bu yasayı bir af yasası olduğu için kabul etmemiz lazım. Çok açık bir şekilde bu yasa bir af yasasıydı. Ve bir kısım insana af verilen, bir kısım insana affetmeyen bir yasa olduğu için eşitlik ilkesine aykırıydı ve en az 360 vekilin toplantı halinde olmasıyla bu yasa görüşmelerine başlanması gerekiyordu. Bütün bunlara uyulmadı. Bakın A'dan Z'ye bütün bunlara uyulmadı. Bundan dolayı AYM'de bir iptal kararı olabilir. Kesin demiyoruz. Tabii ki olmayabilir de. Ay gerçekten anayasaya uyulursa olur. Son zamanlarda Anayasa Mahkemesi doğru kararları da oldu açıkçası. Hani bir zamanlar sürekli hukuksuz kararlar vardı ama son zamanlarda işte Barış Akademi Şenleri aşıkçı bir karar ve benzeri birçok kararda yani doğru kararlar verdi. Umarız ki anayasaya uyarlar. Görüştüğümüz tüm hukukçu arkadaşlarımız eğer ki anayasa varsa ortada, eğer ki Anayasa Mahkemesi anayasaya göre karar verecekse bu yasayı bozmalıdır diyor. Bakın çok net bir şekilde bunu söylüyor. Tüm saygın hukukçular bunu söylüyor. O yüzden umudumuzu kırmayalım. Daha bir Anayasa Mahkemesi yolu var. Ben Bir son olarak şunu hatırlatayım. Kimse herhangi bir çirkinliğe uğramasın ve fizyolojik bir psikolojik açıdan sıkıntılara girmesin. Bundan sonra ben bazı kapıların açılacağını ve adalete, hukuka doğru bir dönüş olacağını şu an düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığımız için.
Ben en teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Evet sevgili seyirciler, son 2 yılın en önemli yasası ceza infaz sürelerinin yeniden düzenlenmesini HDP Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu Bey ile görüştük. Yayınımızı burada sonlandırıyoruz. Takip etmeyi ihmal etmeyin. Hoşçakalın.